Fenerbahçe'nin muhtemel derbi 11'i. Arka hattı rahatlıkla dizebiliriz. Kalede Ederson, stoperler Skriniar ve Oosterwolde, sağ bek Semedo, sol bek Levent Mercan. Merkezde ise Edson Alvarez ve İsmail'in önünde Asensio var. Fenerbahçe'de ise ikilemler buradan sonra başlıyor. Sağ kenarda eldeki tek delici ve patlayıcı özellikli oyuncu olarak Nene'nin oynaması bence garanti. Sol kenarda ise bu maça ekstra bir hikaye katabilecek, belki de Harry Potter serisinin 8. kitabını yazabilecek Kerem Aktürkoğlu var. Ben de sahada dönen hikayeleri burada size anlatmaya çalışıyorum. Eğer destek olursanız çok sevinirim. Şimdi gelelim Fenerbahçe taraftarının en muzdarip olduğu konuya. Fizik olarak zaten gerilemiş Talisca'nın bir de stoperlerin kucağında daha çok sırıttığına şahit olduk. Nesyri desek, yani onu demesek de olur aslında. Eldeki en iyi seçenek geçtiğimiz hafta da ilk 11'de başlayan Jhon Duran. Fenerbahçe muhtemel 11'i %99 bu şekilde. Tedesco için hala şüphe duyan son bir kesim kaldı. Kadıköy'de oynayacağı bu maçta arkasına rüzgarı da taraftarı da alan Fenerbahçe'nin avantajlı olduğunu söylemek yanlış olmaz.